E T V Kayseri ekranlarından günaydınlar, mutlu sabahlar efendim. Gazete manşetleriyle karşınızdayız. Tarihler yirmi Kasım Perşembe'yi gösterirken şehrimizde, ülkemizde ve dünyamızda neler yaşandı, bunlar gazete başlıklarına ve E T V Kayseri ana haber bültenine nasıl yansıdı sizlerle paylaşacağız. Her sabah olduğu gibi Kayseri Gerçek Haber'le başlayalım efendim şehrimizin gündemine. Akay ve Turan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Akay'la Şeker Fabrikası Yönetim Kurulu Üyesi Serdar Turan, M H P Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'u Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışma ofisinde ziyaret ederek bir süre görüştü. Ziyarette Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda değerlendirilecek olan şeker sektörü hakkında bilgilendirme yapıldı. Askon'dan AK Parti'ye ziyaret, Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Kayseri Şube Başkanı İlker Barlı, Adalet ve Kalkınma Partisi Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan'ı ziyaret etti. Ziyarette şehrin gündemi, Askon'un yürüttüğü çalışmalar ve planlanan projeler konuşuldu. AK Partili Cıngı'dan örnek davranış bir diğer başlığımız efendim. Detayları haberimizden izleyelim.
AK Parti Kayseri Milletvekili Murat Cahit Cıngı, Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'nü ziyaret ederek organ bağışında bulundu. Milletvekili Cıngı yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bugün organ bağışı yapmak üzere Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'ne geldik. üç dokuz Kasım haftası biliyorsunuz ülkemizde organ bağışı haftası olarak kutlanıyor Sağlık Bakanlığımız tarafından. Sosyal medyada da Sayın Bakanımızın organlarını bağışladığını öğrendiğinde benim de uzun zamandır düşündüğüm ama bir türlü faaliyete geçiremediğim, gerçekleştiremediğim bu niyetimi bu vesileyle yerine getirmek istedim. İl Sağlık Müdürlüğümüzü aradım ve onlarla beraber bugün inşallah organ bağışımızı gerçekleştireceğiz. Tabii bu konuyla alakalı ülkemizde çok fazla düşünce var, spekülasyon var. Ama ben şu şekilde düşünüyorum. İki gün sonra e, bizler de organa muhtaç bir hale gelebilecek bir hayata, bir sağlık problemine düşebiliriz. Bir ikincisi, etrafımızda böbrek bekleyen, karaciğer bekleyen yakınlarımız var. Kalp bekleyen yakınlarımız var. Bağış olmadığı takdirde hayatını kaybedecek yavrularımız var. Sonra e, nerede, ne zaman, hangi şartlarda öleceğimizi de zaten şu anda kestiremiyoruz. Tüm bu bileşenleri bir araya koyduğumuz zaman, bir de geçtiğimiz yıllarda Diyanet İşleri Başkanımızın güzel bir lafı kulağımdan gitmiyor. Organ bağışı Candan cana verilebilecek en büyük sadakadır diye güzel bir tabirde bulunmuştu. E, hepsini birleştirince de ben de bugün epeydir düşündüğüm, zaman zaman aklıma gelen ama bir türlü gerçekleştiremediğim organ bağışını gerçekleştirmek için İl Sağlık Müdürlüğümüze geldim. E, zaten gelmemize de gerek yokmuş aslında. E-Devlet'ten de girerek çok rahat bir şekilde bu bağışı yapabiliyormuşuz.
Devam edelim efendim. Kayseri Gerçek Haber'in bir diğer başlığıyla Kayseri'nin sesi artık daha gür çıkacaktır başlığına yer verilmiş. Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Ali Özcan, M K Y K'da Kayserimizden dört isim yer aldı. Bu güçlü temsille birlikte Kayseri'nin sesi artık daha gür çıkacaktır dedi. Oran'da KESOB'un yeni projeleri görüşüldü. KESOB Başkanı Şeyhi Odakır ve yönetimi Oran Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Yunus Emre Şeker'i makamında ziyaret etti. Ziyarette Oran Kalkınma Ajansı desteğiyle yürütülen KESOB'un Yeşil Gelecek için elektrikli ve hibrit araçların tamir, bakım, onarım ve bakım merkezi isimli projesi konuşuldu denilmiş efendim. Ve gelelim manşete. Yerköy Kayseri Y H T hattında hedef iki bin yirmi sekiz sonu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ve Bakanlığa bağlı Karayolları Genel Müdürlüğü, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ve Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun iki bin yirmi altı yılı bütçelerinin görüşüleceği komisyonda Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu sunum yaptı. Bakan Uraloğlu, yapımı devam eden Yerköy-Kayseri hızlı tren hattının iki bin yirmi sekiz yılı sonuna kadar bitirilmesini hedeflediklerini söyledi. Bir diğer başlıktaysa babasını öldüren oğul yakalandı. Melikgazi Erenköy Mahallesi Dağyeli Caddesi üzerinde tartıştığı babasını bıçaklayarak öldüren şahıs polis ekipleri tarafından bir iş yerinin çatısında yakalandı. Katil zanlısı F A E'nin farklı tarihlerde dört kez ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde tedavi gördüğü öğrenildi. Devam edelim efendim. Melikgazi Şirintepe Mahallesi Yayın Sokak'ta borcu olduğu iddia edilen bir şahıs yaşadığı binanın bodrumunda kendini asarak intihar, intihar etti denilmiş bir diğer asayiş haberinde de. Yalçın'dan C H P'li başkana tebrik ziyareti. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Cumhuriyet Halk Partisi Talas İlçe Başkanlığı'na seçilen Ergün Can Bulat ve yönetimle hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Ziyarette C H P Talas Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy da hazır bulundu.
Uluhan Kültür Merkezi Guguk Kuşu adlı oyunu sahneledi. Uluhan Kültür Merkezi tarafından hazırlanan Guguk Kuşu, bir diğer adıyla Pırpır adlı oyun Gültepe Kültür Merkezi'nde sahneye kondu. Oyun büyük bir izleyici kitlesi tarafından keyifle izlendi. Büyük Kılıç'a ziyaret denilmiş efendim gazetenin bir diğer başlığında. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Yeraltı Çarşısı Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Gökhan Gülen ve yönetimiyle esnafları ağırladı. Başkan Büyükkılıç, bir başkandan öte ağabeyiniz olarak üzerimize düşen ne varsa her zaman sizlerin yanında yer aldık, almaya devam edeceğimizi de buradan ifade etmek istiyoruz dedi. Şeref Komutan'dan acı haber geldi. Kayseri'nin tanınmış simalarından, AK Parti Melikgazi eski ilçe yöneticilerinden, namı diğer Şeref Komutan Şeref Yaroğlu kalbine yenik düştü. Yaroğlu geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. altmış dokuz yaşında hayata veda eden merhum Yaroğlu asri mezarlıkta toprağa verildi. Ve geçelim efendim Kayseri Anadolu Haber'e. Kayü'den önemli başarı. Kayseri Üniversitesi on dört Avrupa ülkesinden otuz yedi araştırma merkezini bir araya getiren Avrupa Yenilenebilir Enerji Araştırma Merkezleri Birliği'ne üyeliği kabul edilerek bu birliğe katılan ilk Türk Üniversitesi olma unvanını elde etti. Kar fırtınaları için geri sayım başladı. Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürü Ali İhsan Kabakçı, Erciyes Kamp Eğitim Merkezi ve Erciyes Hacılar Kapı'da yakın zamanda faaliyete girecek olan Kar Fırtınaları projesinden yararlanan gençlerin kullanabileceği ekipman ve soyunma odasında incelemelerde bulundu. Devam ediyoruz efendim manşetle. Kayseri firmaları iki bin yirmi beş O S B raporunda parladı. O S B yıldızlarına Kayseri damgası. Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu her yıl düzenlediği O S B Yıldızları Araştırması'nın iki bin yirmi beş sonuçlarını yayımladı. Türkiye genelindeki O S B'lerde performans artışlarını temel alan çalışmada Kayseri'den farklı sektörlerde faaliyet gösteren firmalar dikkat çekici sonuçlar elde etti. Ve bir diğer başlığımız yeni otosanayi sitesinde sona gelindi. Detayları haberimizden izleyelim. beş numaralı haber lütfen. Melikgazi Belediyesi Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne bağlı Kayseri Oto Sanatkarları Odası tarafından Yeşilyurt bölgesinde hayata geçirilen Yeşilyurt Otosanayi sitesinde kapsamlı asfalt çalışması gerçekleştiriyor. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu gerçekleşen asfalt çalışmalarını KESOB Başkanı Şeyhi Odakır'la birlikte yerinde inceledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın desteğiyle ortaya çıkan büyük projeye katkı sağladıkları için memnuniyet duyduklarını belirten Başkan Palancıoğlu şunları söyledi.
Şehir başkanla gezdik. En küçük dükkan bile dört yüz elli beş yüz metrekare civarında bodrumuyla birlikte toplamda dört milyon bile tutmamış. Bunun yarısı neredeyse on yıl vadeli ve faizsiz bir şekilde esnaf kardeşlerimize sunulmuş.
Evet, evet, evet.
Yani bugün beton maliyeti bile aslında değil, çok uygun fiyata neredeyse hibe sayılır. Böyle güzel bir iş yerini elde etmiş oluyorlar. Tam yüz yetmiş dört tane burada oto sanayinde çalışacak esnaf kardeşimiz.
Evet.
KESOB Başkanı Şeyhi Odakır'da yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Başkanım, son geldiğimiz aşama alt, alt yapımız bitti, üst yapımız bitti. İnşallah önümüzdeki günlerde e, şu anda meskenlerini alıyoruz. İnşallah e, Melikgazi Belediye'miz meskenlerini veriyor. Meskenleri aldıktan sonra elektriğimizi, suyumuzu bağlatacağız. İnşallah önümüzdeki hafta niyetimiz kurallarını çekmek.
Kayseri Anadolu Haber'in bir diğer başlığı efendim. Talas'ta mesai geceye taştı. Detayları yedi numaralı haberimizden izleyelim. Belediye mahallemizde uygulaması kapsamında Mevlana Mahallesi genelinde yol süpürme, çim biçme, çevre düzenleme ve bakım onarım çalışmaları aralıksız devam ediyor. iki yüz elli personel ve elli beş iş makinesiyle yürütülen bu büyük operasyon sayesinde mahalle baştan sona yenilenirken vatandaşlardan gelen talepler de anında değerlendirilerek ilgili altyapı kurumlarına iletiliyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Türkiye'nin en büyük mahallelerinden biri olan Mevlana'daki çalışmalara ilişkin şunları söyledi. Bugün Tamer Caddesi'nde asfalt yenileme çalışmamızı sürdürüyoruz. Amacımız Mevlana'daki hemşehrilerimize daha konforlu ve güvenli yollar sunmak. Ekiplerimiz cansiperhane çalışıyor. Biz de her zaman olduğu gibi yanlarındayız. Vatandaşlarımızın memnuniyeti bu emeğin en güzel karşılığı. Belediye mahallemizde uygulaması iki bin on dokuzda Uluslararası Altın Kentler Derneği tarafından verilen Golden City Awards'ta en başarılı proje seçilmişti. Uygulama bugün Talas'ın cadde ve sokaklarında başarı hikayesini büyüterek sürdürüyor. Kayseri'nin en pahalı evi yüz yirmi beş milyon T L. Bir diğer başlık, Kayseri'nin en pahalı evi geçtiğimiz yıldan bu yana değişti. iki bin yirmi dört yılında aynı muhitte bulunan doksan milyonluk evin yerini bu yıl yüz yirmi beş milyonluk bir villa aldı denilmiş. Dijital Gençlik Merkezi'nin ilk durağı İncesu oldu. Detaylar dört numaralı haberimizde.
Genç ve öğrenci dostu Büyükşehir Belediyesi hayata geçirdiği projeleri Kayseri'nin gelişmesi ve kalkınması için vatandaşların hizmetine sunuyor.
Bu çerçevede hibe şeklinde Büyükşehir Belediyesi Akıllı Şehircilik ve Bilgi İşlem Daire Başkanlığı tarafından topluma kazandırılan Mobil Dijital Gençlik Merkezi İncesu'daki öğrencilerle buluştu. Büyükşehir Belediyesi Bilim ve Toplum Şube Müdürü Ahmet Özdemir, Mobil Dijital Gençlik Merkezi'ni ilk defa ilçeleri ziyaret ettiğini ifade ederek şunları söyledi.
Bugün İncesu meydandayız. Güzel bir etkinlik için buradayız. Bilim tırımız ilk defa ilçeleri geziyor. İlk durağımız İncesu'ydu. Dijital Gençlik Merkezi projesi kapsamında Avrupa Birliği desteğiyle şehrimize kazandırdığımız e, mobil tırımız İncesu'da çocuklarla buluşuyor. Bugün bilim dolu bir etkinlik olsun istiyoruz. Çocuklara çeşitli hediyeler dağıtacağız. Mobil planetaryumumuz da burada. Bilim merkezi ekibimizle geldik. Gösteri deneyleri yapacaklar. Robotik atölyeleri, çeşitli faaliyetler. Önemli olan çocuklara burada bilimsel bir farkındalık kazandırmayı düşünüyoruz.
Şehrimizin gündemine Gazete Kayseri ile devam edelim efendim. Sahte plaka operasyonu Kayseri'de polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda sahte plaka basımı yapan iki şahıs yakalanırken çok miktarda sahte plaka yapımında kullanılan malzeme ele geçirildi. Aktarmadığımız başlıklara göz attığımızda manşetle devam edelim. sekize iki bin yedi yüz yetmiş altı başvuru. Kayseri Emniyet Müdürlüğü polis evine alınacak sekiz hizmet görevlisi için İşkur'a tam iki bin yedi yüz yetmiş altı başvuru yapılınca noter huzurunda kura çekimi kararı aldı. Kura bugün canlı yayınlanacak. Kadın sürücü ağlayarak gitti. Kayseri'de Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü kontrolüne takılan kadın sürücünün gülerek üflediği alkol testi sonrası ehliyeti daimi olarak iptal edildi. Genç kadın denetim sonrası gözyaşını tutamadı. bir kilo beş yüz gram, beş yüz gram uyuşturucu ele geçirildi. Kayseri'de polis ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda bir kilo beş yüz gram uyuşturucu madde ele geçirildi denilmiş bir diğer başlıkta da. Tomarza'da kitap okuma etkinliği düzenlendi. Tomarza İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yürütülen Ben Okuyorum, Tomarza Okuyor projesi kapsamında düzenlenen kitap okuma etkinliği büyük ilgi gördü. Evet, şehrimizin gündemiyle ilgili aktaracaklarımız bu şekildeydi efendim. Yaygın medyayla, ülke ve dünya gündemiyle devam edelim. Sözcü gazetesinde. Açılım komisyonu üyeleri toplandı. Oylamada yediye dört red çıktı. C H P APO'ya gitmiyor. Sezgin Tanrıkulu, Oğuz Salıcı, Okan Konuralp, Taşkın Özer İmralı'ya gidilsin dedi. yedi üye reddetti. Terörist başı siyasi figüre döner, parti zarar görür gerekçesini gösterdi. Ve Hürriyet gazetesi. Şimdi gözler komisyonda. M H P lideri M H P lideri Bahçeli'nin kimse gitmezse ben giderim açıklamasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu yarın İmralı Adası'nı ziyaretle ilgili kritik bir görüşme yapacak.
Ve Milliyet Gazetesi, evdeki tehlike başlığıyla. Beyoğlu'nda Ayben Özçilingir Turtura'nın içtiği kimyasal karışımlı kahve sonrası yoğun bakıma alınması gözleri temizlik malzemelerine çevirdi. Evdeki görünmez tehlikeyi uzmanlar anlattı. Kimya mühendisi Mehlika Koç, Turtura'nın içtiği kahvede tespit edilen sodyum hidroksitin çok güçlü bir baz olduğunu ve yanlış kullanıldığında ciddi yanıklar oluşturduğunu söyledi. Bulunduğu başlıca ürünleri de lavabo açıcılar, fırın yağ çözücüleri, ağır kir ve karbon çözücüleri, zemin temizleyicileri, sanayi tipi bulaşık deterjanlar, deterjanları olarak sıraladı. Ve Akşam Gazetesi efendim. C H P'li on vekilden Özel'e mektup, partiden yolsuzları temizleyelim. C H P'li on milletvekili Özgür Özel'e mektup yazarak partiyi yolsuzluklardan temizlemesini istedi. Vekiller iddialara rağmen adım atmayan parti yönetimini de eleştirdi. Ve Cumhuriyet Gazetesi efendim, komisyon gitmezse Bahçeli gider, Bahçeli giderse ortaklık biter. İttifakta kritik viraj, kulisler hareketli denilmiş. Ankara'da tansiyon yüksek. Yarın toplanacak komisyon bir heyetin terör örgütü elebaşısı Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere İmralı'ya gidip gitmemesini oylayacak. A K P kulislerinde tabanın tepkisinden kaygı duyulması nedeniyle hayır görüşü ağırlıkta. M H P lideri Bahçeli'nin İmralı'ya gerekirse ben giderim çıkışıysa Erdoğan'a rest olarak yorumlanıyor. Siyasette komisyon hayır der, ardından da Bahçeli İmralı'ya giderse ittifak sürdürülemez görüşü var. M H P'de sürece karşı duran az sayıda milletvekili bulunuyor ve ihraç korkusu nedeniyle tepki gösteremiyorlar. Hatta bir milletvekilinin ayağa kalktığı ancak alkışlamadığı, bu nedenle hakkında ihracın gündeme geldiği iddiaları konuşuluyor. Ve Korkusuz Gazetesi efendim. Gurbetçi ailenin can verdiği olayda yaşananlar pes dedirtti. Nereden baksan tutarsızlık. Fatih'te kaldıkları otelde fenalaşıp hastanede ard arda yaşama veda eden Böcek ailesinin başına gelenler çürümüş sistemin özeti oldu. Dört kişi öldü, bakan sorun yok dedi. Tutuklanan dört esnafın ürünleri temiz çıktı. Olan olduktan sonra reçete kararı alındı. Turizm Bakanlığı sessiz başlıklarına yer verilmiş. Ve Türkiye Gazetesi, AK Parti'nin bir vaadi daha hayata geçiriliyor. Vatandaşlık maaşı yolda. Her ailenin en az asgari ücret seviyesinde gelire sahip olması sağlanacak. Proje hane bazlı uygulanacak.
AK Parti'nin iki bin yirmi üç seçimlerinde gündeme getirdiği vatandaşlık maaşı uygulaması yeni yılda pilot olarak hayata geçecek. Geliri asgari ücret seviyesinin altında kalan hanelere destek sağlanacak. Ailede en az bir kişi iş gücüne katılana kadar ödemeler devam edecek. Proje faydaları analiz edilerek yurt geneline yayılacak. Bu arada ailede çalışabilecek durumda olanların iş bulmasına yönelik adımlar da atılacak. Hükümet kırktan fazla programla yürütülen sosyal yardım sistemini yeniden gözden geçirecek. Devlet destekleri bütünleşik bir yapıda aile odaklı ve fert başına asgari bir geliri garanti edecek şekilde yeniden kurgulanacak. Ve Türk Gün Gazetesi efendim, terörden kurtulmanın vakti geldi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, M H P lideri Bahçeli'nin cesur açıklamalarıyla terörsüz Türkiye sürecine eşsiz katkılar sağladığını belirterek, ittifak olarak tek gayemiz milletin böğrüne saplanan bu kanlı hançeri ebediyen çıkarmaktır. Buna çok yakınız dedi. Evet, Türk Gün Gazetesi'nin manşetiyle birlikte efendim yaygın medyayı da noktalıyor. Programımızın sonuna geliyoruz. Yarın sabah haftanın son iş gününde saatleriniz dokuz otuzu gösterdiğinde diliyoruz ki birbirinden güzel haberlerle yeniden görüşebilmek temennisiyle. Hoşçakalın.